Günaydın TASCTV izleyicileri, ben Ebru Doğdu, bir Post Amerika programı ile daha karşınızdayım efendim. on iki Mart iki bin yirmi bir A B D'de aslında e, bence tatlı bir bekleyiş var. Çünkü bu hafta sonu paralar hesaplara yatacak gibi görünüyor. E, ekonomik destek e, paketi onaylandıktan sonra tabii ki birazcık insanlara e, yardım olacak, biraz rahatlayacaklar diye düşünüyorum. Bakalım e, manşetlerde de zaten keza e, bu ekonomik destek paketiyle ilgili bir sürü haber e, okuyacağım şimdi size. Daily News ile başlayalım. Broadway Tragedy. Yalnız Daily News maalesef ekonomik e, destek paketiyle ilgili değil, Broadway şovlarının ne kadar zor durumda kaldığı ile ilgili bir haber yapmış. Tabii mesela ben de haberi okuduğumda hiç düşünmemiştim gerçekten de. Mesela yıllardır e, devam eden Phantom of the Opera vardır biliyorsunuz. Kaç yıl olduğunu unuttum ama yıllarca e, perde açmıştır. Maalesef perdeleri kapattı. Son bir yıldır da hala da açamıyor ve ne zaman açacaklarıyla ilgili de henüz bir öngörü yok. Broadway Tragedy, Phantom of the Opera, along with every other Broadway production, closed March twelfth, twenty twenty, iki bin yirmi Mart on ikide kapatılmış and there are no firm plans for their return. E tabi on iki Mart iki bin yirmi birde de hala kapalı maalesef. Los Angeles Times gazetesi, Biden yine her zamanki o umut verici e, konuşmalarından birinde I need you demiş, size ihtiyacım var. Yani e, halktan destek bekliyor burada. Uh, hopeful Biden says, I need you. He urges Americans to do their part to fight virus as he offers optimism on economy and vaccine timeline. Tabii işte ekonomik olarak sizi destekliyoruz, her konuda destekliyoruz. Lakin sizin de dikkat etmeniz gerekiyor azami düzeyde diye ihtiyacım var size demiş. Sporla ilgili L A Sports ready for comeback after a long time out. Games will reopen to fans, but not all are willing to go. E, tabii şimdi maçlar başlasa da, seyircili maçlar başlasa da e, çoğu fanlar, e, yani destekçileri o takımın gitmeyi planlamıyor gibi görünüyor. Hakikaten ben de mesela şu anda sinemaları açsalar da gitsem, opera açsalar da gitsem, Broadway kapılarını açsa da gerçekten bir süre daha bu tür kalabalıkların içerisine girmeyi düşünmüyorum.
The Boston Globe gazetesine baktığımda dört Temmuz tarihini görüyorum ve biliyorsunuz Amerika için en önemli tarihlerden biridir. Biden da o tarihe e, zaten böyle bir e, referans yapıyor. Diyor ki Biden looks to July fourth for some normalcy, seeking to comfort Americans bound together by a year of suffering, but also by hope and the possibilities. President Biden told the nation Thursday night that it could soon put the worst of the pandemic behind it and promised that all adults would be eligible for the vaccine by May first. Mayıs bir e, şu anki hedef herkesin, bütün yetişkinlerin aşılanması için. Diyor ki yani hepimiz aşılanalım ve dört Temmuz'da işte e, o bayramımızı birlikte barbekü yaparak bahçede e, küçük gruplar halinde kutlayabilelim diye yine son yaptığı konuşmada belirtmiş. Yine e, aşı eşitliğinden bahsedeceğim şimdi. More questions of vaccine fairness. Inoculation lags for Latino residents. Aşılama Latinolar, e, Latin e, işte şey e, vatandaşlar arasında maalesef yine yavaş deniyor. New state data released Thursday reveals striking disparities in COVID nineteen vaccination rates in the twenty Massachusetts cities and towns hardest hit by the pandemic, especially among Latino residents who lag behind other racial and ethnic groups in inoculation rates. Sadece Latinolar bu konuda kesinlikle ihmal edildiklerini e, söylüyorlar. Haberimizde detayı var, birlikteyiz.
A B D'de siyahiler ve Latin kökenliler koronavirüse en çok yakalanan ve can kaybının en fazla olduğu topluluklar. Buna rağmen aşı uygulamalarında beyazların gerisinde kaldılar. otuz dört eyaletten toplanan verilere göre beyazlar siyahilere göre iki kat daha fazla aşı oldu. Latin Amerika kökenlilerse aşıya erişimde daha büyük sıkıntı yaşadı. Aşı yapılan her üç beyaza karşılık bir Latin kökenli aşıdan faydalanabildi. Amerikan Kaiser Aile Vakfı'nın yaptığı analizde ülke genelinde beyazların aşılanma oranı yüzde onu buldu. Siyahilerin aşılanma oranı ise yüzde beş civarında. New York Sağlık Departmanı eyalette yaşayan beyazların yüzde doksan ikisinin, siyahilerin ise yüzde dokuz virgül ikisinin aşılandığını açıkladı. Uzmanlara göre siyahi ve Latin toplumu ekonomik sıkıntılar ve sağlık hizmetine erişimde zorluk yaşamaları nedeniyle aşı uygulama faaliyetlerinde geride kalıyor. Aşıya karşı güvensizlik ve yanlış bilgilendirmenin de etkisi olduğu ifade ediliyor. Ülkede siyahi ve Latin kökenlilerin koronavirüsten ölüm oranları da beyazlara göre daha yüksek. Amerikan yönetimi sekiz Mart'ta yetersiz sağlık hizmeti alan azınlıkların koronavirüs güvenliğini ve aşılanmasını teşvik için iki yüz elli milyon dolar bütçe ayırdığını açıklamıştı.
Nobody expected this.
Bakalım İngiltere'de neler oluyor? Son zamanlarda çok ciddi bir kriz var biliyorsunuz. Harry ve Meghan Markle'ın yaptığı Oprah Winfrey'e verdiği röportajla ilgili The Independent gazetesinde de William ve Kate'i görüyoruz. Tam böyle bir işte bir yerden çıkarken bir gazeteci bu ırkçılıkla ilgili Meghan Markle'ın söylediklerine tabii kastederek bir soru soruyor ve William da "We are very much not racist" diyor. Biz aile olarak kesinlikle ırkçı değiliz diyor. Çünkü Meghan Markle hatırlarsanız işte bebeğin doğmadan önce onun rengiyle ilgili kaygıları vardı. İşte ona koruma vermeyeceklerini, erkek olursa prens unvanı vermeyeceklerini ve teninin ne derece, ne kadar koyu, ne kadar açık olacağıyla ilgili konuşmalar yapıldığını söyledi. Ve bu tabii şimdi üzerlerinde çok ciddi bir ırkçı bir imaj yapıştırdı kraliyet ailesine. Bir çoğunluk da Meghan Markle'ın yalan söylediğini iddia ediyor. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak. New York Times gazetesiyle President's Goal, July fourth, Gatherings with Close Family. Yine işte dört Temmuz'da inşallah ailelerimizle, yakın e, akrabalarımız ile bir araya geleceğiz diyor Biden. Biden bunu söylüyor ama bakın Teksas'ta neler oluyor? Onlar bence toplaşıp partilemeye başladılar bile, haberimizde izleyelim.
Saying Texans have mastered the daily.
A B D, yirmi dokuz milyonu geçen vaka sayısıyla dünyada salgından en fazla etkilenen ülke durumunda. Hayatını kaybedenlerse yarım milyonu aştı. Bu rakamlar ortadayken A B D'nin ikinci büyük eyaleti Teksas bütün yasakları kaldırdı. Böylece eyalette hayatın normale dönmesi hedefleniyor. Bütün salgın kısıtlamalarını kaldıran eyaletlere Teksas'ın da katılması ülkedeki tartışmaları alevlendirdi. A B D Başkanı Joe Biden, bazı eyaletlerde tedbirleri kaldırma kararını büyük bir yanlış ve ilkel bir yaklaşım olarak nitelendirmişti. Tedbirleri kaldıran eyaletlerin birçoğunda yönetimin cumhuriyetçilerin elinde olması kararların politik olduğu görüşünü güçlendirmişti. Yaklaşık otuz milyon nüfuslu Teksas'ta bugüne kadar yaklaşık kırk beş bin kişi koronavirüsten hayatını kaybetti. Teksas, koronavirüs ölümleri sıralamasında A B D'de üçüncü sırada yer alıyor.
Like. Here they're calling it.
The Sun gazetesine baktığımda Fair, pardon, Pair Facing Murder Charges in Fire. Hatırlarsanız son zamanlarda size hep böyle bir yangın haberleri veriyorum. Bu yangınlardan bir tanesi e, kundaklamaymış. Yani e, o yüzden de bir suçlama var burada. E, hatta bir kişi ölmüş, elli kişi de evinden olmuştu. Yani yerinden e, olmuşlardı.
Uh, one person died, over fifty displaced. An investigation into the blaze that killed a seventy-seven-year-old man, yetmiş yedi yaşında bir adam vefat etmişti. Fire was intentionally set. On Thursday, Middlesex on Wedford Street last month established that they injured several others and displaced over fifty people. Bakalım bu davanın sonunda da neler olacak. The Washington Times gazetesi COVID nineteen rates for migrants in double digits. Göçmen ailelerle ilgili migrant families coming across the border are testing positive for the coronavirus at three to ten times the rate of the U S. Göçmen aileler, işte sınırı geçmek için gelen göçmen aileler arasında üç katı, on katı hatta pozitif çıkan vakalar varmış. According to a Washington Times survey of jurisdictions that are doing the testing U S. House Democrats dust off gun control bills. Amerika'nın bir diğer e, belası da biliyorsunuz e, silahlanmadır. Yani bir marketten ya da internetten online işte hamburger sipariş eder gibi koskoca bir tüfek sipariş edebiliyorsunuz. Biden yönetimi de gun control üzerine tabii bayağı bir değişiklik yapmak istiyor bildiğim kadarıyla. Silah kontrolü. Şimdi bu değişiklik şöyle olacakmış. House Democrats dust off gun control bills. The legislation would impose stricter background checks on all commercial gun sales and transfers. Şimdi daha çok background check yapılacakmış. Give the F B I more time to conduct background checks and close loopholes that enable a person to acquire a gun before the background check is complete. Ve bu background check yapılmadan da kişinin işte o e, silaha silahı alması mümkün olmayacakmış. Yani bu konuyla ilgili de artık çok şükür bir şeyler yapmaya başlayacaklar gibi duruyor. Peki Daily Sabah gazetesi ne der? Biraz vatandan haberlere geçiyorum yavaş yavaş Türkiye manşetlerine geçmeden önce. Government aid programs curb COVID nineteen fallout with an aim to cushion the pandemic's negative impact on the economy and trade. Ekonomi ve işte ihracatta COVID on dokuzun yarattığı büyük krizlerle baş etmek için Ankara kolları sıvadı diyor. Ankara has rolled up its sleeves since day one. Birinci günden beri kolları sıvadı ve çok çalışıyor. Introducing concrete policies from tax cuts to financial aid. İşte vergilerde kısıtlama ve işte finansal yardım da yaparak bu krizi manage edebiliyor. To manage the crisis.
Hürriyet Daily'de maalesef virüsle ilgili iyi bir haber yok. Çünkü varyantlar hızla ilerliyor Türkiye'de ve hızla oldukça yüksek. Virus variants spreading diye de bir haber yapılmış. Bakalım Türkiye gazetelerinde detaylı bilgi vereyim size neler oluyor oralarda. Mutasyon seferberliği, Sağlık Bakanlığı'nın yetmiş altı şehirde kırk bir bin beş yüz elli iki kişide tespit edilen mutasyonlu virüse karşı önlemleri arttırdı. Bütün illeri uyaran bakanlık alınması gereken önlemleri bir bir anlattı. Maske, mesafe ve hijyene dikkat edilsin. Toplu bulunulan yerlere girişte H E S kodu sorgulaması yapılsın. Toplantı ve ziyaretlerin tehlikesi halka anlatılsın. Okullar denetlensin. Mahalle denetimleri sıkış, sıklaştırılsın. Suriyelilerin yakın olduğu yerler yakından takip edilsin. Yerli turist otelde uygun fiyat istiyor. Turizmcinin umudu bu yılda yerli tatilde. Sektör temsilcileri ise sezon öncesi otellerin zam yaptığını, yerli turist için daha uygun fiyat belirlenmesini önerdi. E T S Tur Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Suat Özbek, bu yıl turizmde yerli turistin yıldız olacağını söyleyebiliriz. Otelciler fiyatlarını buna göre oluşturmalı dedi. Yapma başkan pavyona dönmüş. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, falezlerin ışıklandırılacağını duyurdu. Projenin tanıtım videosunu başlat, paylaştı. Videoyu izleyenler beğenmedi, ucuz pavyona benzemiş diye itiraz etti. Sabah gazetesi bir gazimiz ile alakalı. Gazi yüzbaşı kardeşine emanet. on bir askerin şehit olduğu helikopter kazasından mucize eseri yaralı Çakmak'ın doktor kız kardeşi ağabeyinin tedavisiyle bizzat ilgileniyor. Gazi Yüzbaşı'nın kendisi gibi yüzbaşı olan eşi Menekşe Çakmak. on iki Mart utancı. Bugün demokrasi adına büyük bir utancın on iki Mart darbesinin ellinci yıl dönümü. Üzerinden yarım yüzyıl geçti. Seçimle gelmiş hükümetin çekilmesi istendi. Demokrasiyi hedef alan bu saldırıya maalesef o gün Türkiye Büyük Millet Meclisi direnemedi. Muhtırayı yırtıp çöpe atamadı. Arkasında C I A ve A B D'nin olduğu darbeye solcu birçok kuruluş destek verdi. Sürü bağışıklığı Siirt'i kurtardı. Mavi renkte illerden Siirt'te toplam vaka sayısı yedinci salgının başında, pardon sayısı yedi. Salgının başında hastalık tavan yapmış. Kentin büyük kısmı koronaya, yakalan, koronaya yakalanınca bugünkü olumlu tablo ortaya çıkmış.
Türkiye Gazetesi'nde P K K ile bir haber var. Mor Karabağ'da Azerbaycan ordusuna karşı Ermeni üniforması ile savaşan iki yüz kırk sekiz P K K'nın cesedi dört aydır Erivan'daki morglarda sahiplerini bekliyor. Ermeni medyası cesetler Ermenistan dışından geliyor yazdı. Eski Azerbaycan Ermenistan gizledi ancak Paşinyan muhalifleri bu skandalı açığa çıkardı. Sağlık Bakanlığı da itiraf etmek zorunda kaldı. İstiklal Marşı andımızdır. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstiklal Marşı'nın kabulünün yüzüncü yılı töreninde konuştu. Erdoğan, Türkiye bizim ortak çatımız, İstiklal Marşı ise andımızdır. Bu vatanın ekmeğini yiyen, havasını soluyan hiç kimsenin İstiklal Marşı ile sorunu olamaz dedi. Nükleerde yeni merkez Trakya. Enerji Bakanı Fatih Dönmez Akkuyu'daki törende yazarımız Profesör Doktor Mehmet Şahin'e anlattı. Dönmez, ikinci nükleer güç santrali için Trakya öne çıkıyor. İstanbul'da dahil ülkenin en büyük talep noktası burası. Yerle ilgili çalışma sürüyor. Çin ile çalışıyoruz dedi. Yeni Şafak gazetesi, kara ve havada altyapı tamam, sıra rayda. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Ankara-Sivas hızlı tren hattını Yeni Şafak ile test etti. on sekiz yılda ulaşım altyapısına dokuz yüz otuz bir milyar lira yatırım yapıldığını ifade eden Karaismailoğlu, bunun yüzde altmış beşini karayoluna ayırarak altyapıyı yaptık. yirmi altı havalimanı sayısını elli altıya çıkardık. Havayolu altyapısını tamamladık. Demiryolunun da altyapı eksiğimizi tamamlıyoruz dedi. Türkiye'den F otuz beş atağı S dört yüz bahanesi ile F otuz beş programından çıkarılan ve parası ödediği uçakları alamayan Türkiye, hukuk mücadelesini netleştiriyor. A B D'li bir hukuk firması ile anlaşma imzalandığını hatırlatan Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, hem Türkiye şirketleri hem de Amerikan şirketlerinin hak kayıpları var. Türkiye burada sadece tek taraf olarak hakkını aramıyor, zarar gören tüm şirket ve ülkelerin hakkının aranması gibi bir yol izlenecek dedi. Suriye'nin birliği için anlaştılar. Doha'da Türkiye, Rusya ve Katar Dışişleri Bakanlarının katıldığı zirvede Suriye'ye ilişkin önemli bir karara imza atıldı. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Türkiye, Suriye'nin toprak bütünlüğünü savunmaya ve terör örgütleriyle savaşmaya devam edecek dedi. Bu konuyla ilgili bir haberimiz var. Birlikte izleyelim.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Katar'ın başkenti Doha'da gerçekleştirilen Türkiye-Rusya-Katar Üçlü Dışişleri Bakanları toplantısının ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. Toplantıda Suriye'deki durumun görüşüldüğünü aktaran Çavuşoğlu, DAEŞ ve P K K Y P G gibi terör örgütleriyle mücadelenin de ele alındığını vurguladı.
Türkiye ve Rusya Federasyonu iki Astana garantörü olarak e, bu amaçla uzun zamandır İran'la da birlikte e, çalışıyor. Katar'la da Suriye İtilafı'nın siyasi çözümü ve insani krizin hafifletilmesi konularında işbirliğimiz e, devam ediyor. P K K, Y P G e, Suriye'nin kuzeyindeki sivilleri hedef almaya, e, savaş e, suçları işlemeye devam ediyor. Son iki ayda yirmi beşten fazla masum Suriyeli terör e, saldırılarında maalesef hayatını e, kaybetti. Tabii biz bugün bir kere daha Suriye'nin sınır bütünlüğünü, toprak bütünlüğünü desteklediğimizi güçlü bir şekilde e, e, Katar, Türkiye ve Rusya Federasyonu olarak e, vurguladık ve Suriye'nin e, birliğine yönelik e, desteğimiz e, devam edecek.
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ise Rusya, Türkiye ve Katar, Suriye'de ayrılıkçılık girişimlerine karşı mücadele etme konusunda anlaştı diye konuştu. Türkiye, Rusya ve Katar Dışişleri Bakanları toplantının ardından yaptıkları ortak yazılı açıklamadaysa Suriye'de ayrılıkçı gündemlere karşı durma yönündeki kararlılıklarını vurguladı. Üçlü toplantının ardından soruları yanıtlayan Çavuşoğlu, S dört yüz konusunda kimse Türkiye'yi eleştirmemeli, farklı kaynaklardan da hava savunma sistemleri alacağız dedi.
Maalesef e, NATO müttefiklerimiz değişik bahanelerle Türkiye'ye bir hava savunma sistemini e, veremediler. E, tabii bedava değil, parasıyla. Rusya S dört yüz konusunda en iyi teklifi verdiği için e, Rusya ile bir mutabakat sağladık ve S dört yüz e, savunma sistemini aldık. Şimdi Türkiye önümüzdeki süreçte daha fazla hava savunma sistemine e, ihtiyaç duyuyor ve duyacak. Dolayısıyla biz e, bu durumda mutlaka e, farklı kaynaklardan savunma sistemi e, alacağız, almak durumundayız. Bunu çok açık net bir şekilde NATO müttefiklerimize de e, söyledik. NATO müttefikleri Türkiye'ye geçmişte sadece e, savun, e, hava savunma sistemi değil, bugün e, savunma sanayimizde ihtiyaç duyduğumuz çok basit e, e, savunma sanayi ile ilgili e, unsurların Türkiye'ye satılmasına bile engel çıkartıyorlar. Ve geçmişte basit silahların bile alınmasında e, ciddi engeller çıkartıldı. Bu engellerin çoğu bugün bizim önümüzde e, duruyor. E, böyle durumda Türkiye e, ihtiyacını farklı kaynaktan e, alabilir, alma hakkı vardır. Hal böyleyken de e, Türkiye'yi kimsenin, kimsenin eleştirmemesi e, gerekiyor.
Biliyorsunuz H E S kodu denen bir kod var artık ve hayatımızda çok önemli bir yer alıyor. Akşam gazetesi de H E S kodlu normal diye bu habere yer vermiş zaten. İstanbul'da on beş Mart'tan itibaren kamu kurum ve kuruluşlarıyla çok sayıda mekana girişte H E S koduna bakılacak. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okul ve kurumlara ziyaretçi girişleriyle S T K, meslek kuruluşları, birlikler, kooperatifler ve kat maliklerinin toplantılarında da H E S kodu kontrolü zorunlu oldu. Sonbahara kadar elli milyon aşı, Sağlık Bakanı Koca aşılama muntazam şekilde yürüyor. Sonbahara kadar elli milyon kişiyi aşılarsak salgın baskısını kırarız. Korona sıradan bir hastalığa dönüşecek. iki bin yirmi bir kabus olmayacak. Yakın gelecekte kendi aşılarımızı kullanacağız dedi. Yeni dönemde on gün böyle geçti. Denetimli normalleşmede on gün geride kaldı. Vaka sayıları yüzde yirmi beş nokta seksen üç, yeni hasta sayısı yüzde on altı nokta seksen sekiz, ağır hasta sayısı ise yüzde yedi nokta otuz sekiz arttı. Test sayılarındaki artış yüzde sekiz olurken ölüm oranlarında yüzde altı nokta yirmi dörtlük bir düşüş yaşandı. Rakamlar pazartesi masaya yatırılacak. Yine mutasyonlar maalesef bir sonraki gazetemizde çok önemli bir konu. Çünkü vaka artışları gerçekten çok e, endişe verici. Milliyet Gazetesi mutasyon alarmı. İstanbul'da Covid on dokuzda savaşın ön cephesinden uyarı var. Virüs daha da güçlendi. Salgında belirleyici faktör kapalı mekanlardaki doluluk oranı olacak. Kısıtlama ve önlemlerdeki gevşeme virüs yükünde artışa neden oluyor. Sağlık çalışanları anıldı. Sağlık örgütleri yeni tip koronavirüsün Türkiye'de ilk görüldüğü on bir Mart'ın yıl dönümünde sağlık yüzünden hayatını kayb-, hastalık yüzünden hayatını kaybeden sağlık çalışanları ve vatandaşlar için anma etkinliği düzenledi. Salgında yaşamını yitiren Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu adına açılan şehir hastanesi önünde gerçekleşen etkinlikte onlardan biriydi. Uzayda geri kalmadık. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Varank, Milliyet'i ziyaretinde Milli Uzay Programı'nın bir medeniyet yarışı olduğunu belirterek milli bir sahiplenmeye ihtiyaç duyuyor. Partilerle, iktidarlarla hiçbir alakası yok. Uzay yarışı teknoloji ve maliyete odaklandı. Yarışın tipi değiştiği için biz aslında geç kalmadık dedi. Bir sonraki gazetemizin manşeti gerçekten her şeye rağmen hayat güzel. Bize de pozitif enerji veriyor. Bakalım hikayede ne var? Begüm Tiraş altı yıl önce bir bunalım anında trenin önüne atladı. Ölümden mucize eseri kurtuldu. Hastaneden çıktıktan sonra yepyeni bir hayata başladı. Evlendi, anne oldu. Begüm, kimse ümidini kesmesin. Çünkü hayat her şeye rağmen çok güzel. Ben şimdi aldığım her nefes için şükrediyorum dedi.
dört milyonluk sürpriz miras. Denizli Beyağaç'ta yaşayan altı kardeş devlet su işlerinden gelen bir kamulaştırma tebligatı ile savaşta öldüğünü sandıkları dedelerinden dört milyon lira değerinde bir tarlanın miras kaldığını öğrendi. Aile dedeleri Hüseyin Akar'ın bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı'nda şehit olduğunu sanıyordu. Ancak dedelerinin savaştan sağ döndüğü, köyüne gitmeyip Anamur'a yerleştiği, yeniden evlenip arazi sahibi olduğu ve bin dokuz yüz on yedide öldüğü anlaşıldı. Kardeşler şimdi kamulaştırmadan alacakları pay için ortaklığın giderilmesi davası açtı. Okullar altı Eylül'de açılabilir. İlk ve orta dereceli okullarda karneler on sekiz Haziran'da değil iki hafta geç olarak iki Temmuz iki bin yirmi bir Cuma günü dağıtılacak. Ama yaz tatili iki hafta uzamayacak. Posta Gazetesi yazarı Murat Çelik, bakanlık kaynaklarından edindiğim izlenim okulların altı Eylül'de açılmasını planlandığı yönünde dedi. E, yeterince evde oturdular zaten öğrenciler, değil mi? Artık yaz tatili uzatması falan yapmasınlar bence. Bakalım sporda neler oluyor? Nefesler tutulmuş. Neden tutulmuş acaba? Fanatik gazetesi. Nefesler tutuldu diyor. Maç eksiği ile Galatasaray ve Fenerbahçe'yi ikişer puan, Fenerbahçe'yi ikişer puan fark atan Beşiktaş, Başakşehir engelini de aşması halinde çok büyük bir avantaj yakalayacak. Aykut Kocaman ile ilk galibiyetini alan Başakşehir ise ateş hattından uzaklaşmak için kazanmak istiyor. Hakkınızı helal edin. Dünkü idmanın ardından hocası ve arkadaşlarıyla vedalaşan Belhanda, hakkınızı helal edin. Bir hatam olduysa özür dilerim. Şampiyon olacağınıza yürekten inanıyorum dedi. Yönetiminin üç yüz otuz beş bin euro ceza kestiği Faslı Yıldız İstanbul'dan ayrılmıyor. Fotomaç da yine keza Belhanda ile ilgili haberle başlamış. Belhanda'nın yerine dört aday. Galatasaray sözleşmesini tek taraflı feshettiği Belhanda'nın yerine on numara arayışına hız verdi. Listenin ilk sırasında P S G'nin sözleşme yenileme teklifini kabul etmeyen Julian Draxler var. Listedeki diğer adaylar ise Mata, Claudinho ve Otavio. Başakşehir ile temasta Türkiye'den ev satın alan Belhanda'nın Türkiye'den ayrılmak istemediği ve gelecek sezon için Başakşehir ile temasa geçtiği ifade edildi. Evet sevgili TASCTV izleyicileri, bugün de sizler için hazırladığımız haberler ve manşetler bu kadar efendim. Salı günü, haftaya salı günü tekrar aynı saatte buluşmak üzere. Hoşçakalın efendim.